Şehzadem. Hadi geç kalıyoruz. Giyin yeni kaftanınızı gidelim. Babanız sizi bekledi gitti.
Yürü Mustafa'm. Git giy kaftanını, ben de geliyorum şimdi. İnşallah bir gün pişman olmazsın İbrahim.
Niçin pişman olacağım sultanım? Neden kızgınsınız bana?
Ne güzel eski saraya sürgüne gitmişti. Kurtulmuştuk. Sen getirdin tekrar onu buraya. Şimdi bak olanlara. Aşklarının resmini yaptırıyor.
Destur! Sultan Süleyman Hazretleri!
Hünkârım,
Bugün hava çok güzel. Burada yapacaksın resmi, öyle mi?
beğenmediyseniz başka bir yere...
Hayır, münasiptir.
Hünkârım, isterseniz başlayalım.
Bekleyelim. Hürrem Sultan da gelecek.
Sultanım, sayende gözümüz gönlümüz açıldı.
Hünkârım,
Gel Hürrem'im, yaklaş.
nerede duracağım?
Sen ne dersin Leo?
Hünkârım, siz oturun. Sultan Hazretleri de sola arkanızda ayakta.
Sultanım,
Ne var Gülşah?
merakımı mazur görün. Valide sultanımızla görüştünüz mü? Bu dairenin size tahsisi hususunda.
Dur şimdi, sonra konuşurum. Görüyor musun olanları? Hünkârımızı esareti altına aldı. Dışarıda kalmalar. Beraber resim çizdirmeler. Yakında has odaya taşınırsa hiç şaşırmam.
Mahsus yapıyor sultanım. Sizi üzeceğini biliyor. Bir an önce validemizle konuşmanız lazım. Bu daire sizin olursa Hürrem hasedinden çatlar.
Gel benimle.